Zerrin'in bebeği doğacak, ancak çocuğun vücudundaki bir detay herkesi, özellikle doktorları korkutacak. Kaya, çocuğun gerçekten kendisinden olup olmadığını merak edecek. Bu arada Demir, Kaya'nın gerçeği öğrenmesini engellemek için elinden gelen her şeyi yapacak ve korkunç bir aptallık yapmaya hazır. Ancak son anda Nare, en kötüsünün olmasını engelleyecek ve adama korkunç bir ceza verecek. Zerrin ise sonunda kiminle olacağına karar verecek. Kaya mı, Demir mi? Kaya'nın mutlu bir sonla bitmesini istiyorsanız beğeni bırakın. Gece köşkün üzerine ağır ağır çökecek ve rüzgar sertçe eserek yaprakları avluda savuracak. Eve doğru hızla gelen bir arabanın sesi sessizliği bozacak. Aniden farlar kapıyı aydınlatacak. Demir öfkeyle araçtan çıkıp kapıyı sertçe çarpacak. Adam Kaya'nın adını ciğerlerinin tüm gücüyle haykıracak. Kaya, çık dışarı. Orada olduğunu biliyorum ama seni alçak. Ses bahçede yankılanacak ve personeli korkutacak. Kargaşayı duyan Cihan ana odadan fırlayıp kardeşine seslenecek. Kaya, dışarıda neler oluyor? Kaya koridordan koşarak içeri girecek ve gömleğini düzeltecek. Bilmiyorum ama Demir'in sesine benziyor. İkisi kapıya koşacak. Yaklaştıklarında Demir'i kıpkırmızı gözleri ve perişan ifadesiyle kendinden geçmiş halde görecekler. Cihan bir şey söyleyemeden Demir öne atılıp Kaya'yı yakasından yakalayacak. Nerede diye bağıracak. Ona ne yaptın? Nerede? Kaya onu iterek kurtulmaya çalışacak. Bırak beni Demir. Aklını mı kaçırdın? Demir daha sıkı kavrayacak. Evet, kaçırdım ama nefretle. Zerrin'in nerede olduğunu söylemezsen seni öldürürüm, yemin ederim. Cihan aralarına girip Demir'i itecek. Bırak onu hemen. Demir öfkeyle ona bakacak. Sen de biliyorsun. Hepinizin onu benden sakladığınızı biliyorum. Cihan bakışlarını sabit ve otoriter bir şekilde tutacak. Neyden bahsettiğini bilmiyorum Demir. Demir derin bir nefes alacak. Elleri titreyecek. Zerrin gitti Cihan. İz bırakmadan gitti. Her yere baktım, kimse bir şey bilmiyor ve aradığı son numara senin kardeşininmiş. Kaya'nın gözleri şaşkınlıkla büyüyecek. Ne? Bu bir yalan. Zerrin'le aylardır konuşmadım. Demir onu tekrar yakalayacak ama bu sefer Cihan daha hızlı olacak. Bir silah çekip adama sertçe doğrultacak. Sana bırak dedim Demir. Hemen Demir donup kalacak. Odaya sessizlik çökecek. Cihan'a bakacak ve bir an tereddüt ediyormuş gibi görünecek. Sonra yavaşça Kaya'yı bırakacak. Buraya kavga etmeye gelmedim Cihan diyecek nefes nefese. Ama kardeşinin karımın kaybolmasıyla bir ilgisi olduğunu öğrenirsem, Kaya sinirlenerek sözünü kesecek. Karın mı? Deli misin? Doğru diye bağıracak Demir. Zerrin artık benim karım ve onu benden aldığını öğrenirsem yemin ederim canına kıyacağım.
Gözleri nefretle parlayarak Kaya'ya parmağını doğrultacak ve arabanın kapısını çarparak hızla otoyola doğru uzaklaşacak. Kaya derin nefesler alarak hareketsiz duracak, kendini toparlamaya çalışacak. Cihan silahını kaldırıp kardeşine yaklaşacak. Kaya, bana gerçeği söyle. Zerrin'e bir şey mi yaptın? Kaya hala nefes nefese başını sallayacak. Hayır Cihan, kutsal olan her şey üzerine yemin ederim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Cihan, gözlerindeki gerçeği okumaya çalışarak sessizce onu izleyecek. Bir şey saklıyorsun. Saklamıyorum Cihan, diye ısrar edecek Kaya. Zerrin'i bir daha hiç görmedim. Beni her şeyden mahrum bıraktı. Cihan yüzünü eliyle ovuşturarak iç çekecek. Yalan söylüyorsan Kaya, bir savaşa gireceksin. Kaya cevap veremeden başını eğecek ve konağa dönecek. Cihan hala rüzgarda sallanan kapıyı izleyerek dışarıda kalacak. Göğsündeki gerginlik artacak. Birkaç dakika sonra oturma odasında volta atıyor olacak. Duvardaki saat neredeyse gece yarısını gösterecek. Nare endişeyle kapıda belirecek. Şimdi ne olacak Cihan? Dışarıdan bağırışlar duydum. Bitkin bir şekilde dönecek. Demirdi. Zerrin'in kayıp olduğunu söyleyerek buraya geldi. Nare'nin gözleri fal taşı gibi açılacak. Kayıp mı? Kayıp derken ne demek istiyorsun? Kaya'nın bununla bir ilgisi olduğunu düşünüyor. Nare kaşlarını çatarak kollarını kavuşturacak. Sen de aynı şeyi mi düşünüyorsun? Cihan bakışlarını kaçıracak. Bilmiyorum Nare. Ama Kaya masum görünmüyor. Demir bir şey öğrenirse bu ciddi bir çatışmaya dönüşebilir. Nare, kardeşini sakinleştirmeye çalışarak yaklaşacak. Cihan, dinlenmen gerek. Boran döndüğünden beri hiç huzurun yok. Gergin ve acı bir kahkaha atacak. Nasıl huzur bulacağım Nare? Boran kayboluyor, sonra tekrar ortaya çıkıyor. Şimdi de Zerrin kayboluyor. Demir kapımda silahlı bir şekilde beliriyor. Sanki her şey yine dağılıyor. Nare omzuna sıkıca dokunacak. Söz veriyorum, neler olduğunu öğreneceğim. Cihan bitkin ama minnettar bir şekilde yukarı bakacak. Teşekkür ederim abla. Hafifçe gülümseyip odadan çıkacak. Nare etrafına bakınarak yavaşça merdivenleri çıkacak. Kaya'nın odasına vardığında kapının açık olduğunu ve odanın boş olduğunu fark edecek. İçeri girip etrafına bakınacak. Her şey darmadağın olacak. Etrafa saçılmış kıyafetler, açık çekmeceler, yere düşmüş bir bavul. "Kaya!" diye seslenecek yumuşak bir sesle. Ama kimse cevap vermeyecek. Pencereye yaklaşırken dışarıda bir arabanın farlarının yandığını görecek. Koridora koşup aşağı inecek. Kapıdaki camdan küçük kardeşinin gergin bir şekilde arabaya binip motoru çalıştırdığını görecek.
Yüksek devirde. Nare, arabanın yolda gözden kayboluşunu izleyerek hareketsiz duracak. Kalbi hızla çarpacak. "Ne yaptın Kaya?" diye fısıldayacak endişeyle. Hiç düşünmeden araba anahtarlarını alıp görünmemek için mesafeyi koruyarak onu takip edecek. Kaya'nın stop lambaları ağaçların arasında kaybolurken Nare direksiyonu sıkıca kavrayacak. "Bir şey saklıyorsan bulurum." Motorların sesi rüzgarla karışacak ve gece açığa çıkmak üzere olan sırların örtüsü gibi yola çökecek. Nare arabayı hastanenin önüne park ettiğinde yol neredeyse ıssız olacak. Gösterge panelindeki saat neredeyse sabahın birini gösterecek ve havadaki gerginlik elle tutulur hale gelecek. Pencereden dışarı baktığında Kaya'nın yanında Alya ile birlikte hızla dışarı çıktığını görecek. İkisi de gergin görünecek. Alya'nın yüzünde acı dolu bir ifade olacak ve Kaya onu arabaya bindirecek. Nare görünmemeye çalışarak koltuğa yerleşecek. "Neler oluyor?" Kendi kendine fısıldayarak kardeşinin hızla uzaklaşmasını izleyecek. Kaya'nın arabası otoparktan çıktığında Nare motoru çalıştırıp onları güvenli bir mesafeden takip edecek. Telefonunu alıp hızla Cihan'ın numarasını çevirecek. "Alo?" diye cevap verecek. Sesi boğuk ve yorgun. "Nare, bu sefer ne oldu?" Gözlerini yola dikecek. "Cihan, garip bir şeyler oluyor." "Ne oldu?" "Kaya az önce Alya ile hastaneden çıktı" diyecek, sıkıntılı bir şekilde ve görünüşe göre şehir dışına çıkıyorlar. Diğer tarafta Cihan ayağa fırlayacak. "Ne demek istiyorsun? Alya neden bu saatte Kaya ile olsun ki?" "Bilmiyorum ama bir şeyden kaçıyorlar. Nare, hemen bana konumu gönder. Yoldayım." "Tamam ama acele et," diye cevap verecek. İçimde kötü bir his var. 20 dakika sonra Nare, Kaya'nın arabasının ağaçlarla çevrili eski bir evin önünde durduğunu görecek. Pencereden gelen loş ışık yolu zar zor aydınlatıyor. Uzak bir yere park edecek, farları söndürecek ve yavaşça dışarı çıkacak. Kaya ve Alya'nın içeri koştuğunu izlerken kalbi hızla çarpacak. "Siz ikiniz ne yapıyorsunuz?" diye mırıldanacak, sessizce ilerleyecek. Eve yaklaşır yaklaşmaz içeriden gelen çığlıkları duyacak. Zayıf ve çaresiz bir kadın sesi. "Aman Tanrım," diyecek Nare bedeninin donduğunu hissederek, kapıyı dikkatlice iterek içeri girecek. Çığlık sesleri dar koridorda yankılanacak. Koridorun sonunda Kaya, gergin ve ter içinde yarı açık bir kapının önünde duracak. "Kaya!" Nare nefes nefese seslenecek. "Burada neler oluyor?" Çocuk, kız kardeşinin varlığına şaşırarak dönecek. "Nare, burada ne yapıyorsun?" "Soruyorum, köşkten gizlice çıktın, Alya'yı buraya getirdin ve..." Duraksadı, bir acı çığlığı daha duydu. "İçeride kim var?" Kaya bir anlığına gözlerini kapattı, nefes nefese kalmıştı. "Zerrin." Nare'nin gözleri büyüdü. "Ne? Onu bunca zamandır saklıyor muydun?" "Başka seçeneğim yoktu," dedi öfkeyle. "Demir onu tehdit etti Nare. Zerrin korktu, kaçtı ve acı çekmeye başladı."
Nare anlamaya çalışarak öne çıktı. Doğum mu yapıyor? Kaya sıkıntılı bir şekilde başını salladı. Tamam, Alya yardım ediyor. Korkuyorum Nare, çok zayıf. Nare onu izlerken kardeşinin koluna dokundu. Sakin ol. Alya ne yaptığını biliyor, ikisini de kurtaracak. Odanın içinde Alya yatağın yanında diz çökmüş, ter içinde ve sakin kalmaya çalışıyor olacaktı. Zerrin acı içinde çığlık atacak, battaniyeye sıkıca sarılacaktı. Nefes al Zerrin, derin bir nefes al, diyecek Alya kararlı bir şekilde. Güçlü olmalısın, duydun mu? Bebek neredeyse geldi. Yapamam, diye inleyecek Zerrin gözyaşları içinde. Yapabilirsin, diye cevap verecek Alya. Bana bak, buradayım. Hadi birlikte gidelim, bir nefes daha alalım. Son bir çığlık havayı yırtacak ve kısa süre sonra bir bebeğin ağlaması odayı dolduracak. Alya duygulanarak gülümseyecek. Başardın, doğdu. Dışarıda Kaya ve Nare ağlamaları duyup rahatlamış bir şekilde birbirlerine bakacaklar. Çocuk duvara yaslanacak, ellerini yüzüne koyacak, duygulanarak. Doğdu diyecek sesi titreyerek. Oğlum doğdu. Nare derin bir nefes alarak gülümseyecek. Sakin ol Kaya, önce Alya onunla ilgilensin. Dakikalar sonra Alya kapıyı açacak. Yüzü yorgun ama sakin olacak. Kaya hızla yaklaşacak. İçeri girebilir miyim? Onu ve bebeği görmek istiyorum. Alya bir an sessizce ona bakacak, sonra bakışlarını indirecek. Kaya, içeri girmeden önce bilmen gereken bir şey var. Nare gergin bir şekilde onu izleyecek. Ne oldu Alya? Doktor derin bir nefes alacak. Bir ayrıntı var, diyecek. Sesi gizemli. Bebekle ilgili bir ayrıntı. Kaya kaşlarını çatacak, kafası karışmış bir şekilde. Ne ayrıntısı? Ne demek istiyorsun? Alya başka tarafa bakacak, bir şey söylemeye cesaret edemeyecek. Kendin görmen daha iyi. Kaya yanından geçip yavaşça odaya girecek. Bebeğin ağlamasının yumuşak sesi odayı dolduracak. Zerrin solgun ama yüzünde hafif bir gülümsemeyle orada yatıyor olacak. Kollarında bebek ebe. Kaya yaklaştığında kalbi hızla çarpacak. Çocuğun küçük yüzüne bakacak ve duracak. Bebek gözlerini açacak ve şok sessiz bir bıçak darbesi gibi gelecek. Gözlerinin rengi, yüzünün şekli, alnındaki küçük ben, her şey ona Demir'i hatırlatacak. Kaya nefes nefese kalacak, zaman durmuş gibi görünecek. Şaşkınlıkla bir adım geri çekilecek. Kaya, diye seslenecek Zerrin anlamayarak. Bana neden öyle bakıyorsun? Adam gülümsemeye çalışacak ama yüzü kaskatı olacak. Ben sadece yutkunacak, sesi titreyecek. O birine benziyor. Zerrin şaşkınlıkla onu izleyecek. O bizim oğlumuz Kaya, bizim oğlumuz.
Kaya yavaşça yaklaşacak. Bebeğe tekrar bakacak, inanmaya çalışacak. Duygular onu ele geçirecek. Şüphenin ortasında bile gözyaşlarının akmasına izin verecek. Çocuğun eline dokunup fısıldayacak, "Dünyaya hoş geldin küçüğüm, her kimsen seni seveceğim." Zerrin gülümseyecek, duygulanacak ve bitkin bir şekilde gözlerini kapatacak. Kaya gözyaşlarını silecek ama bakışları uzak ve kasvetli olacak. Dışarıda Nare, Alya ile bekleyecek. Doktor kollarını kavuşturacak, huzursuzlukla. Fark etti, Nare kaşlarını çatacak. Neyi fark etti? Alya derin bir nefes alacak. Çocuğun ondan olmadığını. Koridorda sessizlik hakim olacak. Nare şaşkınlıkla başını eğecek. Demir. Alya hafifçe başını sallayacak. Evet. Ve o anda Nare ileride ne olduğunu anlayacak. Yeni bir savaş başlamak üzere. Herkese merhaba. Pembe dizideki bu sahneler hakkında ne düşünüyorsunuz? Zerrin'in kiminle birlikte olacağını öğrenmek hoşunuza gitti mi? Sizce hangisini seçmeli? Kaya mı Demir mi? Yorumlarda bana bildirin, duymayı çok isterim. Video henüz bitmedi ve en sevdiğiniz pembe dizide bir şey daha oluyor. Ekranınızda gösterilen videoya tıklamanız yeterli, hepinizi bekliyor olacağım.